Kendimizi çok çok iyi hissediyoruz. Yine çok güzel bir konuyu görüşmek için, konuşmak için bir araya geldik. Bu defa da teknoloji bağımlılığını konuşalım istedik. Hepimizin gerçekten çok gereksinim duyduğu ama bir o kadar da rahatsızlıklarımız olan, tabii ki çok faydalı olan, eğer sınırlı kullanım olursa, eğer bizim faydamıza kullanım olursa bizim için çok çok önemli, vazgeçilmezimiz olan bir konu. Ama tabii ki önemli olan sınırlar, önemli olan ne kadar kullanıldığı, gençlerimizin nerelerde kullandığı çok önemli. Bunları konuşalım istiyoruz. Kullanacağız, elbette ki teknolojiyi kullanacağız, elbette ki interneti kullanacağız ama nerede ve ne şekilde kullanmamız önemli. Bağımlılık ölçüsünde mi kullanıyoruz? Bu çok çok önemli. Ve bizim 5 önemli olan etkilendiğimiz alanlar var. Bu gelişimlerimize ne derece zarar veriyor veya veriyor mu? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Ruhsal gelişimimizi etkiliyor mu mesela? Fiziksel gelişimimizi etkiliyor mu? Veya ne şekilde etkiliyor? Zihinsel gelişimimizi ne şekilde etkiliyor? Manevi gelişimimizi ne şekilde etkiliyor? Bunları konuşalım istiyorum ben. Gençlerimiz üzerinde gerçekten çok büyük etkisi var. Tabii ki dersler açısından çok katkısı var. Kendilerini gerek müzik anlamında, gerek izledikleri filmler anlamında geliştirmeleri için inanılmaz sayıda şeyleri var. Yani onların tabii ki bu konuda imkanları var ama ne kadar çok imkan tanınırsa o kadar sıkıntı oluyor işte. Yani imkanların sınırsızlığı zaten kişiyi gerçekten çok zor durumda bırakıyor. Bizleri hem veli olarak hem öğretmen olarak, sizleri de mutlaka veli olarak ve öğretmen olarak zor durumlara sokuyor. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani ben teknoloji olmalı diyorum. Kesinlikle olmalı ama sınırlı olmalı. Nerede, ne şekilde kullanıldığı da son derece önemli tabii ki. Evet. Sizler nasıl gözlemliyorsunuz? Yani gençlerimizi evde nasıl gözlemliyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz bu konuda? Faydalı kullanabiliyorlar mı? Mesela EBA uygulamamız var. EBA uygulamamızı mutlaka kullanmaları gerekiyor. Çoğu öğrencimiz Morpa'yı kullanıyor. Sınıfta da kullanıyoruz zaten. Bir sürü bu şekilde onların ders açısından da, gelişim açısından da son derece önemli uygulamalar var. Bunlar için de mutlaka internet gerekiyor. Tabii ki gerekiyor. TTNet diye bir uygulama var. Duymuşsunuzdur değil mi? TTNet, evet. O güvenli kullanım sağlıyor biliyorsunuz.
Ya mümkün olduğu kadar gençlerimize her zaman söylediğimiz gibi zaman ayıracağız, dinleyeceğiz, sohbet edebileceğiz. Öncelikle bizim elimizde eğer sürekli telefon varsa, biz eğer teknolojiden başımızı kaldıramıyorsak, internetten başımızı kaldıramıyorsak, tabii ki çocuk, daha doğrusu genç, sorgulanmayacağı bir ortam istiyor. Eleştirilmeyeceği bir ortam istiyor. Onay göreceği bir ortam istiyor. Bu da nerede var? Teknolojide var. Bu da nerede var? O oyunlarda var. Ve oyunlarda var. O oyunlarda ne görüyor? Sürekli eleştiriyor o oyunlarda. Kabul görüyor. Ve sürekli olarak başarı sağladığını zannediyor. Özellikle o şiddet içerikli oyunlarda, yani mümkün olduğu kadar inşallah kullanmıyorlardır. Hani şayet kullanıyorlarsa da mümkün olduğu kadar uzak durulması gerekiyor. Ben hep söylüyorum onlara. Orada sorgulanmıyor gencimiz. Orada onay görüyor. Orada sürekli puan alıyor veya yıldız alıyor. Kendini iyi hissediyor. Ailesi tarafından görülen, ailesi tarafından kabul gören, desteklenen, şartlar ne olursa olsun, geçen görüşmemizde konuşmuştuk ya, ne önünde ne arkasında, yanında olduğumuzu bildiği bir ortamda olursa eğer, mümkün olduğu kadar daha uygun kullanır interneti diye düşünüyorum. Teknolojiyi daha güzel kullanır, kendine faydalı şekilde kullanır diye düşünüyorum.
Hocam mesela şey yaptım.
Evet.
Mesela şimdi YouTube var ya, YouTube kanalı.
Evet.
Onu mesela ben YouTube Kids'i indirdim.
Çok güzel.
Çocuğuma da mesela o hani o YouTube Kids'i indirmemiz için de bir Google hesabı açmamız gerekiyor ya.
Tabii.
Kendi yaşına uygun indir, yani kendi yaşına göre indirdiğim için zaten diğer YouTube açılmıyor. Sadece YouTube Kids açılıyor. O açtığımız Google hesabından dolayı. Aynı zamanda ben şey yaptım. Ebeveyn denetimi yaparaktan telefonuma o uygulamayı indirdim.
Çok güzel.
Çocuğum benim hani neresine girdiğine bakıyorum, geçmişini inceliyorum, nereye abone olmuş onlara bakıyorum, neler izlemiş onlara bakıyorum.
Tabii. Tabii, çok güzel. Tabii.
Ama şöyle bir sıkıntı oluyor bazen, kendi çocuğum için konuşuyorum. Şimdi mesela telefona dedim ki EBA'ya girip bakıyor. EBA'da işini bitirdikten sonra mesela diyor ki işte telefonda bir şeye bakacağım anne diyor. O arada benim telefonumda bazı YouTube sayfalarına bakıyor mesela.
Hı hı.
Kızım kapat diyorum, kapatıyor. Daha sonra bir bakıyorum çocuğu televizyon izlerken buluyorum. Hani bir şekilde hani telefondan koparmaya çalışırken bu sefer başka bir şey araca yöneliyor.
Hımm.
Ondan da koparıyorum. Bu sefer ya kitap oku diyorum, ya bir şey yap diyorum. Ama yine de bu şeylik oluyor. Hani bu internete bağımlılık devam ediyor. Bir bağımlı demeyeyim ama internete bakma şeyi devam ediyor. Bunu nasıl önüne geçebiliriz?
İşte dediğim gibi, yani onlara zaman ayırarak, onları dinleyerek. Zaman ayırmak, dinlemek, birlikte birtakım faaliyetlerde bulunmak. Bu faaliyeti abartmaya da gerek yok. Yani birlikte oturup bir çay Ya. Birlikte sohbet edin.
Bulaşık yıkayın.
Aynen ya, bir faaliyet, ortak bir faaliyette bulun. Sorumluluk alsınlar. Lütfen yazın çalışsınlar. Bakın bunu benim oğlum yaptı, yıllardır yapıyor, hala da yapıyor. Yapıyor yani. Çalışmak ödüldür arkadaşlar, çalıştırmak ödüldür. Çünkü hayatın kendisini göstermekle yükümlüyüz biz. Ebeveyn olarak ve öğretmen olarak. Hayatın kendisini göstermek. Hayata hazırlamakla yükümlüyüz. Hayat hiç kimseye torpil geçmiyor. Hayat hiç kimseye kolay değil arkadaşlar. Hayat kırıyor, herkesi kırıyor. Hayat herkesi kırar arkadaşlar. Hayat herkesi kırar, özellikle de iyileri kırar. Tabii. Özellikle de iyileri kırar. Neden iyileri kırar? İyiler güvenilir çünkü. Ama biz geçen söyleşimizde de konuşmuştuk. Lütfen sevmekten vazgeçmeyelim. Lütfen güvenmekten vazgeçmeyelim. Ha, tedbirli olalım. Elbette ki tedbirli olacağız ama insan ruhunu en çok sarsan, en çok etkileyen ve kişiyi enkaza dönüştüren şey sevmemek ve güvenmemekmiş. Güvenmemek ve sevmemekmiş. Şöyle deneyeceğiz, yanılacağız, bak olmadı, dersimi aldım. Tamam, daha temkinli olalım. Tedbir, evet, tabii ki tedbirli olmak zorundayız elbette ki. Ama bu bizim içimizdeki sevgiyi lütfen almasın. O güven hissini almadan diye düşünüyorum. Buyurun.
Hocam, güvenden bahsediyoruz da mesela ben bilgisayar kullanırken de çocuğum, hani, ben ona güvenmek istiyorum. Şöyle bir şey uyguladık. İşte ben tabletine bu sene tablet aldık, bir de akıllı saat aldık. Telefon hayatımızda yok ama bizim telefonlar sürekli benim elimden bir şekilde alınıyor.
Evet.
Şey yapıyoruz böyle, kitabı yüklüyoruz.
Hı hı.
İşte Fenomen, Ankara Yayınları, Turbo, böyle bu tarz kitapları. Ondan sonra buradan çözüyor.
Hı hı.
İşte çözümleri falan çözümleri falan bitince işte ben diyorum ki hani ihtiyacın olursa soru çözümlerine bakabilirsin falan.
Şu klimayı kapatmamız mümkün mü ya? Zahmet olacak ama size. Bir zahmet. Evet.
Böyle hani bunlara yine izin veriyorum.
Hı hı.
Bir de şunu yapıyorum. Kendini sınırla. Kendi sınırını ben koymayayım da sen kendin koy. Çünkü ben her zaman yanında olmayacağım. Hani bu konuda birbirimize güvenelim.
Tabii. Kesin.
Yarım saat bakmanı istiyorsan hani o yarım saati sen getir bitir ver bana.
Tabii.
Mesela biz buna çok zorlandık bunu uygularken. Asla o yarım saat tam yarım saat olup da getirip bana verilmedi. İşte mesela hani onun için zorluyorum.
Hı hı.
Hani bu senin kendini sınırlaman, kendini kontrol etmen anlamına gelir diyorum. Böyle bunun için çabalıyorum. Bilmiyorum ne kadar doğru yapıyoruz. Çünkü gerçekten her zaman yanlarında olmayacağız.
Mümkün değil tabii ki.
İleride hani üniversiteye falan gittiğinde mesela ablamın oğlu var.
Tabii ki.
Tıp okuyor çocuk ama şey Arkadaşlarıyla sürekli böyle bir oyunun içerisinde. Hani.
Ya bu kaçınılmaz zaten arkadaşlar. Yani internet, teknoloji tabii ki kaçınılmaz. Mümkün olduğu kadar bunu nasıl faydaya dönüştürebilirim? Yani içindeki içerikler bana ne katıyor? Ben bunu gençlere de 32 yıldır ben eğitim sektörünün içerisindeyim. Eğitimcilik yapmaya gayret ediyorum. Öğrenciyim. Daimi öğrenciyim. Bakın öğretmenim demiyorum. Daimi öğrenciyim. Toprağa kadar öğreniyoruz arkadaşlar. Toprağa kadar öğreniyoruz. Ben eğitim gönüllüsüyüm. Daha doğrusu öğrenme gönüllüsüyüm. Gönüllüyüm yani öğrenmeye. Ve gerçekten kesinlikle sürekli olarak merakımı daha da çok ehilleştirmeye çalışıyorum. Yani merakımı yitirmemeye çalışıyorum. Meraktır. Ama işte neyi merak ediyorsunuz? Öğrencilere de aynı şeyi söylüyorum. Herhangi bir eylemde bulunurken bunun bana ne faydası var? Bu soruyu sor kendine. Bunun bana ne faydası var? Her ne yapıyorsam, nasıl bir evre içerisindeyse, bunun bana kattığı şey nedir? Bu bana ne katıyor? Yani bu soruyu hepimizin sorması gerekiyor bana göre. Zamanımız yok arkadaşlar, zaman yok. Yani 30 yıl önce geçirmiş olduğum trafik kazasından bahsetmiştim size, değil mi? 25 yaşında. Yani o zaman bir uyanış yaşadım ben. Uyandım yani. Hani biz ihtiyacımız olan şeyleri yaşıyoruz, istediğimiz şeyleri yaşamıyoruz. Ve karşımıza ihtiyacımız olan insanlar çıkıyor, İstediğimiz insanlar çıkmıyor. Bunlardan bazıları çok sinirlendiriyor, bazıları çok mutlu ediyor ve olmamız gereken kişiye dönüşüyoruz. Yani bu bir gelişim yolculuğu ve dönüşüm yolculuğu zaten. Ve öyle bir noktaya geliyoruz ki sıradaki teşekkürüm bana yanlış yapanlara noktasına geliyoruz. Çünkü zorluklar büyütüyor, sıkıntılar büyütüyor. Yani güle oynaya lay lay lom hiç kimse başarı merdivenlerini elleri cebinde tırmanmıyor. Ve ne diyorum? Yokuşta akmayan ter, inişte gözyaşına döner. Yani belli bir dönem zorluk çekeceksin diyorum. Ama ondan sonra bütün bir hayatın boyunca kolay demiyorum. Elbette ki zor, hele ki ülkemiz koşullarında çok daha zor. Ama bütün bir hayatın boyunca özgür olacaksın diyorum. Özgürlük onların en çok önem verdiği şey ya. Yani hayattaki en büyük istediğiniz şey nedir? Özgür olmak, özgür olmak öğretmenim. Özgür olmak istiyorsan eğer gerçekten iyi bir meslek sahibi olmak zorundasın. Kendini kurtarmak zorundasın. Herkes kendini kurtaracak. Hayattaki en büyük kahramanlık. Save yourself, just save. Kendini kurtar.
Herkes kendini kurtarsın. Ne annen için, ne baban için, ne benim için, hiç kimse için değil. Sadece ve sadece kendi için. Çünkü bu hayatın size ihtiyacı var diyorum. Bu hayatın size ihtiyacı var. Hele ki bizim ülkemizin çok daha fazla ihtiyacı var. Genç zihinlere, enerjik bedenlere, farklı mentalitelere, farklı zihniyetlere. Onun için hakikaten çok güzel bir söz. En çok görüştüğümüz kişi, 5 kişinin ortalaması cümlesi. Lütfen sizden bir tık yukarıda olanlarla birlikte olun. Vizyon olarak, algı olarak, görüş olarak, bakış olarak. Vay be, bak ben hiç öyle düşünmemiştim. Vallahi doğru söylüyor. Evet, bir de böyle bakmak lazım. Aynı şeyleri söylemiyorsak zaten doğru ekip olarak arıyoruz demektir diyor ya. Çok seviyorum ben bu sözü. Herkes haklı. Haksız olan yok bana göre. Öyle düşünüyorum. Nasıl bir çocukluktan geliyor? Nasıl bir eğitim hayatı olmuş? Nasıl bir coğrafyaya doğmuş her şeyden önce? Nasıl bir eve doğmuş her şeyden önce? Nasıl bir aileye sahip? Aileyi seçemiyoruz. Aile yapımızı seçemiyoruz. Nasıl bir aileye doğdu? Nasıl bir eğitim aldı aileden? Eğitim diyor ailede başlar ve yerleşmeye başlar, okulda pekişir. Yani biz burada pekiştirmeye çalışıyoruz. Evde ne alıyorsa, her ne alıyorsa evde biz burada onu pekiştirmeye çalışıyoruz. Ve benim bu sohbetleri yapmak istememdeki en önemli sebep birlikte konuşalım istedim. Birbirimizin fark edemediklerini fark ettirelim istedim. Ve bunu da yaymak istedim. Bunun için de YouTube'da bir kanal açtım. YouTube kanalımda da sürekli yüklüyorum ben bu görüşmeleri. Herkes duysun, iyilik yayılsın. Çünkü dünya olarak arkadaşlar, sizlerin de görüşlerini alacağım az sonra. Dünyadan bahsediyorum. Dünya olarak hiç kimse kimseye güvenmiyor. Hiç kimse kimseyi sevmiyor. Hiç kimse kimseyi saymıyor. Bir anlayışsızlık had safhada, hoşgörüsüzlük had safhada, empati yoksunluğu had safhada.
Haberlerden belli oluyor zaten hocam.
Had safhada. Yani benim amacım şuydu. İyi niyet yayılsın, hoşgörü yayılsın, iyilik yayılsın ama iyiliği biz başlatalım. Başlatan biz olalım. Karşıya bakmayın ya. Hep onlara, öğrencilere aynı şeyi söylüyorum. Lütfen karşıdan bekleme, önce sen göster. Ama bana karşı saygısız davranıyor öğretmenim. Sen saygılı olacaksın. Sen saygılı ol, öğret ona saygıyı. Saygıyı sende görsün. Mahcup olacak. Olmuyor ama öğretmenim. İkinci kez olur. Yine olmuyor. Üçüncü kez. Sen vazgeçme. Sen vazgeçme.
Sen kendini iyi hissedeceksin. Bu bir. İkincisi karşı tarafa mesaj vereceksin zaten. Saygı önemlidir. Mesajını vereceksin karşı tarafa. Arkadaşlar biz ne yapıyorsak bir kere kendimize yapıyoruz. Yani iyilik iyileştiriyor. İyilik yapılan kişi de mutlu oluyordur mutlaka da. Ben en çok kendim için yapıyorum ya. <laughs> Ben kendimi iyi hissediyorum çünkü. Yardımı ben kendim için yapıyorum. Kendimi iyi hissediyorum. Yani hani Yaradan tabii ki o her şey. Yani sonuçta iyilik iyileştiriyor. Yardım ederek kendimize yardım ediyoruz. Buna uyandığımız zaman zaten kesinlikle hiçbir konuda hiçbir kimseden bir şey beklemiyoruz. Kişiye takılmıyoruz. Olaya takılmıyoruz. Sadece mesajı alıyoruz. Burada bana anlatılmak istenen bir şey var ya. Ben bunu boşuna yaşamadım ya. Mutlaka bir sebebi var. Her sıkıntıdan sonra bir mucize, her sıkıntıdan sonra bir ikram geliyor. Ama biz insanoğlu sabırsızız. Bir an önce olsun, bir an önce her şey düzene girsin, her şey rayına otursun, istediğim gibi olsun. Öyle değil işte, öyle değil. Yani burası mutluluk alanı değil ki, eğitim alanı burası. Biz buraya eğitim almaya geldik.